Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, mağazaları gezmeye devam ediyoruz. Tabii ki iznimizi alarak mağazaları geziyoruz. Geldik Ekru mağazasına. Burada pek çok kıyafet, oyuncak, pek çok ürünü bulmanız mümkün. Çeşitli pijamalar, gecelikler, çantalar, her şey mevcut. Evet, kırmızı etiketli ürünlerde indirimleri olduğunu görüyoruz. Evet, böyle bir pijama takımı mevcut. Evet, kare kare yakasında işlemesi mevcut arkadaşlar. Evet, kollarına bakıyoruz, oldukça geniş, rahat, ferah bir pijama takımı. Evet, cepleri de mevcut. Her iki tarafta cepleri var. Ve pijamamızın üstünü gördük. Bu da altı arkadaşlar. Son derece kalın, rahat, geniş paçalı. Evet. Evet, beli lastikli. Çok kalın arkadaşlar. Çok rahat bir pijama. Bu da indirimde olan takımlarımızdan. Evet, takımımız mevcut süreçte indirimde bin beş yüz doksandan yedi yüz doksana inmiş. Şu anki mevcut fiyatı yedi yüz doksan. Ve bir başka pijama takımımız son derece zarif. Evet, bir tarafı kırmızı ve krem rengi karelerden oluşmuş. Bir tarafı sadece krem renkli ve yakasında işlemesi mevcut. Aynı zamanda düğmeli mi diye bakıyoruz. Evet, düğmeli arkadaşlar. Kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı gayet rahat bırakılmış. Bu da takım olan pijamalardan. Evet, pijamamızın şimdi de alt parçasına bakıyoruz. Alt parçası tamamıyla kareli kırmızı ve krem renkli karelerden oluşmuş. Evet, paçası geniş bırakılmış, rahat bırakılmış. Son derece rahat bir pijama takımı. Beli lastikli.
Evet, bu pijama takımımız da indirimde olan kıyafetlerden ve mevcut süreçteki fiyatı yedi yüz doksan. Evet, mankenin üzerinde bir takım görüyoruz. Kısa kollu tercihi olanlar için. Evet, beli lastikli, bağcıklı ve cepleri de mevcut. Takımın üst tarafının hemen şurada bir baskı deseni de mevcut. Evet, takımın üstünün arkasında da şöyle baskı deseni mevcut. Evet, bu takım yeni ürün. Aynı zamanda onu da belirtelim. Takımın üst tarafının fiyatına gelince beş yüz doksan lira arkadaşlar. Şunun fiyatı beş yüz doksan. Evet, takımın altında detaylarını sizlere iletmiştim. Şimdi yeni ürün bu da arkadaşlar. Bunun fiyatı da yedi yüz doksan lira. Evet, şöyle triko takımlarımız var. Triko takımımızın ön arkadan biraz kısa, arka biraz daha uzun olanlardan hemen yanlarda yırtmaçları mevcut. Kollarına bakıyoruz. Kolları gayet geniş, rahat. Evet, bu triko takımımızın altı pantolon modeli ve hemen şurada etek kısmında da paçasında geniş paçalı, onu da belirteyim. Geniş paçalı, paçasında minik yırtmaçları mevcut. Evet, beli de şu şekilde lastikli. Evet, takımımız mevcut süreçte indirimde. İndirimli fiyatına bakıyoruz. beş yüz doksan dokuz, altı yüz lira diyelim.
Evet, buyurun söyleyin şimdi.
Ak Akbank'a taksit yapıyoruz. Akses ile peşin fiyatına altıya bölebiliyoruz mağazamızda.
Tüm ürünlerde mi geçerli bu?
Tekstil grubunda geçerli sadece.
Evet. Evet, yetkiliden aldık bu bilgileri. Görevimiz neydi burada?
Mağaza yetkilisi.
Mağaza yetkilisi e, trikolarda öyle mi?
Trikolarda geçerli.
Trikolarda peşin fiyatına taksit yapabiliyoruz.
Tekstil ürünlerinde galiba.
Tüm, evet, tekstil ürünlerinde mi?
Bütün tekstilde geçerli.
Ha, tüm tekstil ürünlerinde geçerliymiş. E, mağazadaki pek çok üründe bu geçerli. Her yerde mağazamız mevcut değil mi?
Evet, İzmir'de altı tane mevcut. İstanbul'da çoğu yerde var artık. E, büyük şehirlerde var. Küçük şehirlerde açılmaya başladı.
Evet, istediğiniz yerden alma şansına sahipsiniz bu mağazaların. Peki, çok teşekkür ederiz bilgilendirme için.
Rica ederim.
Evet, bir başka takımımız, triko takımımız arkadaşlar. Yeşil renkli. Evet arkadaşlar, kollara bakıyoruz. Kollarda şöyle beyaz şeritler var. Bol kesim. Evet, takımımızın altına bakıyoruz. Altı etek. Evet, onun da bir tarafında şöyle beyaz şerit olmakla beraber aynı zamanda fermuarlı. İster fermuarını açık kullanabilirsiniz, ister sonuna kadar kapatabilirsiniz. Evet, beli lastikli. Evet, bunun da fiyatı aynı. İndirimli fiyatı altı yüz. Zaten bu standta bulunanların hepsi aynı. Evet arkadaşlar, bu standta olanların da fiyatları aynı, yedi yüz doksan. Çeşitli montlar ve pardösüler var. Evet, kolu bu şekilde düğmeli, yanlarda cepleri mevcut.
Nereye gidiyoruz?
Ve indirimde, indirimli fiyatı yedi yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz, yani sekiz yüz. Evet, daha uzun e, paltolar giymek istiyorum diyenler için de evet böyle modellerde mevcut. Kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı bu şekilde. Evet, cepleri mevcut. Aynı zamanda kemeri de mevcut.
Ve aynı fiyat indirimde yedi yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz yani sekiz yüz lira. Ve dediğim gibi bu standta bulabileceğiniz ne varsa hepsi aynı fiyat. Daha da pek çok ürünleri de var. Böyle bir triko ceketimiz var. Fiyatı üç yüz doksan lira arkadaşlar. Ve çeşitli pantolonlar da mevcut. Evet, kot pantolon fiyatı beş yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz yani altı yüz. Evet, bu pantolonların hepsi aynı fiyat. Evet, renk farkları var, model farkları var. Fiyatları aynı. Hepsi indirimde. Evet, böyle triko kazaklarımız da mevcut. Örgü desenli, kol ağzı oldukça geniş. Ve şurada hemen minik bir yırtmacı mevcut. Ve kazağımız indirimde. İndirimli fiyatı üç yüz arkadaşlar. Ve bir başka kazağımız. Evet, örgü oldukça, e, geniş kollara sahip. E, yakası fermuarlı. Evet, şeritler örülmüş arkadaşlar. İki renkli şeritler oluşturulmuş kazağımızın kollarında ve bedeninde. Ve bu kazağımız da mevcut süreçte indirimde. İndirimli fiyatı dört yüz doksan.